Evet arkadaşlar, bugün bu trenlerin buraların her yerini patlatıyoruz. Ama bunu ancak bir şeyim var. Ben bu videoya tam tamına bin like gelirse patlatacağım burayı. Aslında iptal. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın döşüyorum. T N T döşüyorum şu an. Döşeyip döşeyip gideceğim. Şöyle yapayım. Bakın ne yapıyorum. Lay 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 lay. Daha yeni dizmeye başlıyorum. Daha ufak bir hatalar oluyor da. Çözmeyelim aga. Şu tarafa doğru oh bak şöyle olur. Biz anladık. Git koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy koyup duruyoruz. Nasılım ama? Yeni bir stil öğrendim lan bak. Her yeri şey yaptım. Son zaman nasıl tren dedim ama. Buralarda deneme yaptım, deneme yaptım yer. Kare duvarı yapıyoruz resmen ama yine de oldu. Şöyle kıralım bir. Oldu. Şimdi şöyle. Güzel. Abi oha oha oha. Yanlışlıkla yuvarlak çizecektim. Bam. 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 Buraya patlayacağıma inanamıyorum. Büyük bir şey olacak. Baksanıza alanımız geniş geniş yani. Burada ormanda dokuz yüz doksan dokuz gece oyunu var ya. Duvarlı yapılır. Buradan biliyor musun? Burası bir patlarsa her yer yok olur neredeyse. mister Beast stüdyosuna girmiş gibi hissediyorum kendimi. Ama burayı kendim de yaşıyorum. Ben kendi stüdyomu kendim yapıyorum. Bu stüdyoda ilk deneme kurduğum yer. Baksanıza. Baksanıza bak. Bakın şurada şeyler var. Orada ben deneme yaptım.
Azıcık daha döşeyelim. Döşe döşe döşe. Abi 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 hayır hayır yapma, istemiyorum istemiyorum istemiyorum. Huh, oldu. Oldu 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 oldu. Huh, iyi ilerliyoruz. Oo! Bas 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 bas. Gazı ver gazı ver gazı ver. Fulle fulledim. Nasıl ama? Çok güzel diziyorum ha. Ee, dın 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 dın. Dın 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 dın. Oh, konuda ulaştık. Şimdi sıra burada. Hmm. Merak etmeyin, orada azıcık boşluk var. Sonra ben daha çok tamir edeceğim daha sonra. Lan oyun oyun çaresizlikten her şeyi kırdı bir yanlışlıkla. Lan ya ne oluyor ya? Lan ya. Lan dur lan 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 lan. Bam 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 lan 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 ya. Ben bunu öğrenememişim. Ustalık seviyesi yüzde yüzde on bir. Oha. Aha orada hala baksanıza, orada şey çalışıyor. Bılım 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 oluyor. Bum bum. Şimdi bari. Ben ne yapayım? Çaresizlikten uçarak yapayım. Oha, bunu yaptım inanamıyorum. Büyük bir dikdörtgen oldu. Üstten bakalım bir. Oha yuh. Bu ne lan? O cidden dikdörtgene benzemiş aslında. Dikdörtgene anımsatıyor. <laughs> O cidden dikdörtgen olmuş. Ya yine reklam. Devam ediyoruz. Baksanıza. Nasıl ama? Dikdörtgen şeklinde. Şunu da ben yaptım. Her zamanki gibi göstereyim. Bunu da bir şey yapmadım. Tuzak da o ona. İşe yaramadı.
Tamam. Bak şunları var ya. Ben videomda yapmıştım ama siz bunların ikisini saymayın, tamam mı? Şunu hiç saymayın. Bunlar daha denemedi. Yeni şeyler getiriyorum. Ama zor göre zor şeyler vermeyin ya. Zor şeyler verince hiçbir şey yapamıyorum ben ya. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Lütfen azıcık da kolay verin. Fertet yaptım. Emrah C T'ni yap yap yaptım. Bak şey yapayım. Oğuz Aslan yapabilirim. Ne dersiniz? Oğuz Aslan. Barola çok zor ya. Barola çok zor. Yapmak çok zor. Herkes Barola istiyor ama ee, çok zor. Ben Barola yapamam. Onu oradan belirtmiş olayım. Ama mesela diğerlerini yapabilirim. Vallahi öksürmemek için kendimi çok zor tutuyorum ya. Yine aynı noktayla başlayalım. Lemon çimen lemon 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 umurumda değil. Bu ne lan? Artık eğlence vakti. Dizleme yok, dizme yok. Daha sonra eğlence var. Uuu. Neden bunu böyle yapıyorsun derseniz eğlencesini yapıyorum. Daha sonra zaten kıracağım bunları. Gereksiz. Şimdilik de kıralım. Buraya gelirse kıralım. Lan bunların içi kıralım. Kırıl. Yaşa. Vallahi birisi yaşaladı ama ben değilim. Galiba gittik. Her yerimi soğudu. Arada toprak bloklarını kırdım. Döşemeye devam ediyoruz. Az önce bir şey oldu. Bakamadım. Bak. Mesela şu an şurası olanlar. Ve buraları ben düzelteceğim. Şunları da yok edeceğim böyle yapacağım. Şimdi şu taraflara gitmeye. Yapın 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 yapın. Şuraları şey yapalım. Minecraft videosu istiyorsunuz galiba. Galiba siz Minecraft videoları istiyorsunuz.
Ben zaten biliyorum. Çekeceğimi. Abi neden tekrar kırdın derseniz bu şey ya. Düzeltmek için kırdım. Düzenleme bakmak için. Ben öyle yaptım. Oto basıyorum hadi bak. Oto basacaktım. Oto, lan oto basamadım. Zaten otoya basmışım yeterince. İşte alsanıza kırık adamın. Oh. Ay bir de buraya doldurmakla uğraşacağız ya. Bunu valla bayağı bir videoda yapacağız. Bayağı yapacağız gibi gözüküyor bunu. Ya oğlum. Eğer bu video tam tamına hadi beş beş K olsun. beş K like gelirse yapacağım. Neden biraz daha şey yaptım biliyor musunuz? Biraz daha çoğalttım biliyor musunuz? Çünkü sizler varsınız, iyi ki varsınız ondan. Tamam, siz daha beğeni atarsınız. Burayı patlatmak için, illa patlatmak için. İnşallah bu videoyu izliyorsunuzdur. Yoksa hiçbir şey demezsiniz. Yerleştir yerleştir, içim dışıma çıkıyor ya. Gerçekten Gumball'daki elim Alan oldum ya. Alan oldum Gumball'daki. Hani içim dışıma çıkıyor. <laughs> Alan oldum ben. Alan. Ben bir Alan'ım. Ama Türk'üz. Her zaman Türk olacağız. Çünkü Türk'te doğduk. Ve çünkü Türkçe konuşuyoruz. Ve çünkü daha çok o taraflar var. Abi daha çıldır, çıldıracağım. Bak bu tarafların hepsi tertemiz. Bu tarafların hepsi tertemiz. Gitmiş sen şu taraflara bak ya. Oğlum yine reklam çıktı. Tam bir şey gösteriyordum. Geldik. Abi oralara hep bir şey ya. Bir şeyler yiyorum da. Meyve meyve. Çizmeye devam edebiliriz.
Hemen. Bir tanesi yanlışlıkla kırdım. Bunu eğer bunu bu oradan T N T'yi döşeyebilsem bin like alacak. Oo, yerleştirdim. Bin like'ınızı alayım. Döşe döşe daha çok döşememiz lazım bizim. Döşedik. Biraz düşüneceğim. Valla. Hala kesinlikle şunlara bakıyorsun dedim. Bunlara bakmayın. Baksanıza baksanıza nasıl bir şekilde oldu ama. Dikdörtgen valla, dikdörtgen, tam bir dikdörtgen sanki. Hala bakıyorsunuz, bakmayın artık ona. Şunu elden kesin ya. Neden denemiyoruz ki? Eğlence varken neden denemiyoruz? Lan! Bakmayın lan şuna. Bakmayın lan değerli döşerime. Döşerime. Deneme yapıyordum da. <coughs> Patlat lan, patlat patlat. Aa patlat. Aa. Patlat lan. Ne yapmışsan patlat. Patla. <coughs> Hmm, Hastayız. Ne yapalım? Olan bak ben bunu, ben bunu kendim yaptım. Böyle koyuyorsun. Allah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. E, patlamamı istiyorsanız e, beş bin like alın. Alsın bu video. Bay.